Seni o çocukla gördüm. Şu şoför olan. O gece o eve onunla buluşmaya geldin değil mi? Hı? Sonra beni görünce fışt, kaçtın. Orada mı buluşuyordunuz hep?
Bu bizim aramızda sır olsun mu?
Sır. Sır. Olsun. Olsun.
Teşekkür ederim.
Eller yalnız bayağı terlemiş. Hayırdır, ne oldu?
Ben çok sıkıldım, bir elimi yüzümü yıkayayım.
Hı?
Basını içeri alıyoruz. Yaklaşabilir misiniz bu tarafa? Buyurun.
Cem, buraya gel. Buraya gel. Kimse ayrılmasın bir yere. Burada kalın olur mu?
Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın sizi biraz beklettik. Bu arada sıkılanlar arkaya doğru kaçmış. <laughs> Buradan ben hepinizi görebiliyorum. Bu güzel cumartesi gününde sizleri burada alıkoyduk. Ama bu toplantı bizim için çok önemli. Biliyorsunuz 3 gün önce çok büyük bir üzüntü yaşadık. Amcamız, büyük iş adamı Mithat Şahin'i kaybettik. Hepimizin hayatını kazandığı bu holding bir zamanlar küçük bir kolonya dükkanıydı. Amcam imparatorluğunu kurarken ilk adımlarını Şebi Verda markasını yaratarak bu küçük dükkanda attı. Bir zamanlar fırtına kopartan bu markanın şimdi üretimi durdu. Fakat piyasadaki saygınlığı devam ediyor ve her zaman da öyle olacak. Şimdi markanın yeni sahibi Melek Özden'i kürsüye davet ediyorum.
Merhaba. Sizinle tanıştığım için çok mutlu oldum. İlginize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bravo. Çok güzel konuştu.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hazır Erkan buradayken hemen iş konuşmaya başlayalım mı?
Aa, artık burada da iş konuşmayalım bence. Ben bir basınla görüşüp geleceğim, tamam?
İsterdim ki sen hiç uğraşma. Ben senin üstündeki borcu alayım ama sen kabul etmedin. O önerdiğim ödeme planını Erkan ağır bulduğunu söyledi senin. Merak etme, şartları senin için daha uygun hale getireceğim.
Çok iyi olur Tuna. Çok sevinirim.
Tabii.
Melekçim basın fotoğraf istiyor, hadi gel.
Hı.
Hiç gerek yok bence.
Olur mu canım? Ya sizin için geldiler buraya, hadi.
Aa evet, evet. Basınla ilişkileri sıcak tutmak lazım. Değil mi Demir?
Ha tabii.
<laughs> Öğren bunları.
Cem, Verda.
Yok yok gerek yok, gerek değil.
Hadi.
Aa çocuklar olmaz, olmaz, olmaz. Geçin siz de annenizin yanına. Hadi.
Çocuklar hadi, gelin sizin için geldiler, gelin.
Basının önünde tartışmayın.
Ne oluyor arkadaşlar?
Buyurun memur bey.
Cem Özden, hakkınızda ihbar var.
İhbar mı? Ne ihbarı?
Öldü. Öldü mü?
Hırsızlık iddiasıyla ilgili ifadenizi almamız gerekiyor. Buyurun.
Hırsızlık mı? Ne hırsızlığı?
Allah karışık.
Benim oğlum hırsızlık falan yapmaz ki. Öyle bir şey yapmaz. Yani durur musun? Bir dakika, bari ne çaldığını söyleyin.
Benim bileziğimi.
Bilezik.
Tutuklanacak mı?
Müjdemi isterim. Tuna Hanım şikayetinden vazgeçeceğini bildirdi.
Yani serbest mi kalacak?
Evraklar bir bitsin, işlemler tamamlansın, serbest kalacak.
Şükür.
Çabuk! Çabuk olun. Ezgi dayan. Ezgi dayan. Ezgi ölme ne olur ölme. Ne olur ölme Ezgi.
Hanımefendi lütfen müsaade edin.
Kahretsin.
Yürü!
Yani bileklik İzmir'de satılıyor, satıla satıla İstanbul'a geliyor. Senin ustanın işi olduğu ortaya çıkıyor. Ona haber veriliyor ve senin bundan haberin yok, öyle mi?
Öyle.
Ya bırak Allah aşkına Tuna. Senin bundan mutlaka haberin vardır ve onun orada yakalanmasını istedin sen.
Senaristliğe mi merak sardın sen?
Sen niye apar topar böyle bir tanışma toplantısı düzenliyorsun? Hepimizi oraya topluyorsun. Basını çağırıyorsun. Hayır bu şov niçin ben hiç anlamadım. Belli ki Meleği rezil etmek için bizi de buna alet ettin.
Ay yeter. Hırsızlığı yapan onlar, burada ben suçlanıyorum.
Onlar değil, sadece Cem. Çocuk söyledi zaten. Dedemin evinde buldum, değerli zannetmedim, aldım dedi. Zaten üstünde lekeler varmış. Kara kara, pis pis.
Ne lekesi be?
Nereden bilecek onun kıymetli olduğunu?
Benim anlamadığım şey şu. Senin bilekliğinin orada ne işi var? Sen o eve gitmezsin ki hiç.
Gitmez de zaten gitmedi. Yani annem gitmedi.
Tamam kızım, ben de onu diyorum. Sen niye bu kadar yükseldin acaba?
Geçen gün gittim ben işte orada ne yapabiliriz diye, yani orayı nasıl değerlendirebiliriz diye. Ceylan geldi sonra işte meleklerle birlikte. O arada düşürdüm herhalde ben bileziğimi. Çocuk da acaba bu kimin diye soracağı yerde cebine atmasaydı bu rezalet yaşanmazdı.
Sen istemesen hiçbiri yaşanmazdı Tuna.
Ay Demir yeter.
Ha, çocuğun yaptığını onaylamıyoruz biz ama senin yaptığın da doğru değil.
Senden doğruluk dersi alacak değilim Ceylan. İstemiyoruz, götür.
İstiyorum, koy. Her şey sen mi karar vereceksin? Bütün kontrol senin elinde mi olacak? Ben bu çaydan bahsetmiyorum ama. Ben hala o şirkette olan şovdan bahsediyorum.
Şikayetçi olmadım işte, daha ne yapabilirim?
Meleği rezil kepaze ettin. Daha ne yapacaktın?
Sen Melek gelince çok mutlu oldun, çok sevindin, coştun hatta. Şimdi hayal kırıklığıyla bana saldırıyorsun. Melek yokken biz vardık burada canım. O geldiği gibi gidecek. Burada biz bize kalacağız sonra tekrar. Onun için sözlerine dikkat et, zararlı çıkarsın sonra. Nereye gidiyorsun?
Hava almaya çıkıyorum.
Sen niye yaptın böyle bir şey? Nasıl yaparsın böyle bir şey? Sen aptal mısın? Bu kadar mısın sen? Sen hırsız mısın ya? Ne yapıyorsun sen? Sen bizim yüzümüze nasıl bakacaksın? Biz insanların yüzüne nasıl bakacağız? Söyle.
Verda'cığım.
Sen aptal mısın ya?
Lütfen.
Anne.
Ne sanıyordun? Oğlum serbest kalmış deyip gelip boynuna mı atlayacaktı? Cem, bak sakın bir süre gözüne görünme, tamam mı? Sakın.
Sakinleştiricinin etkisinde. Midesi yıkandıktan sonra verdiler.
Söyledi doktor, duydum.
Seda ben. En yakın arkadaşıyım. O mesajı ben attım size onun telefonundan. Yani o olaydan sonra bende kalıyordu. Dizi çekimindeydim ben de. Allah'tan seti erken iptal ettiler de eve gittim, baygın buldum. Yoksa gidiyordu kız. Kaç kere aradı sizi. Bir kerecik açsaydınız telefonu. Ya, yaşattığınız onca şeyden sonra bir özrü çok gördünüz. O sizi seviyordu, güveniyordu. Gururunu kırdınız. O kadar yıkıldı ki hayatından vazgeçti garibim. Efe Bey, o size çok değer veriyordu. Siz de ona zerre değer verseydiniz kendine bunu yapmayacaktı.
Dışarıdayım ben, uyanınca haber verirsin.
Ne işin var senin orada?
Bütün magazin sitelerinde var.
Aynen görüyorum ben de.
Efe'cim dinlemiyorum. Hemen ayrılacaksın oradan.
Anne tamam bak, bırakamam şimdi.
Ya bütün sosyal medya çalkalanıyor. Şimdi gazeteciler de doluşacak oraya. Efe'cim beni bununla uğraştırma. Derhal terk et orayı.
Konuştum ben. Merak etme, almayacaklar gazetecileri içeri.
E dışarıdakileri ne yapacaksın peki? Ben söyledim sana bu kız başımıza iş açacak diye, sen dinlemedin beni. Şimdi nasıl kalkacağız bakalım bu rezaletin altından?
Anne tamam, konuşamıyorum şimdi, hadi. Görüşürüz.
Efe, Efe'cim. Allah kahretsin.
İyi miymiş Ezgi? Neden yapmış böyle bir şey?
Haberlere bakınca anlamıyor musun? Kendinden söz ettirmek için tabii.
Hayır bu kadar insafsız olma. Kız Efe'yi başkasıyla yakalamış, yani hazmedememiş olabilir.
Oo, benim hakim olmadığım konular da varmış bak.
Kız servet avcısı falan değil. Yani sevmiş, aşık olmuş Efe'ye.
Ya sen benim damarıma basmaktan zevk mi alıyorsun? Zaten sinirliyim, üstüme üstüme gelme.
Ama öyle sevmese, çıkarı için beraber olmak istese göz yumar böyle bir ihanete. Hayır kız ölmek istemiş, daha ötesi var mı sence?
Ya bunun basit bir numara olduğunu anlamayacak kadar saf mısın sen? Bu sayede hem benim oğlumu ele geçirecek hem de popülerliği artacak. He, ondan sonra artık gelsin yeni takipçiler, yeni işler. Ama unuttuğu bir şey var. Ben bizim adımızı kullanmasına izin vermeyeceğim asla.
Bence sen otur kalk dua et. Bu kız ölmedi. Yoksa Efe'nin ne hale gelebileceğini düşünebiliyor musun? Nasıl taşıyacaktı bu çocuk ömür boyu bu yükü? Kolay mı birinin ölümüne sebep olmak? Ömür boyu vicdan azabı çekmek kolay mı? İnsan nasıl yaşar böyle bir şeyle? Hiç düşündün mü? Ne oldu buna?
Yok bir şey.
Melek Hanım gerçekten çok üzgünüm. Ya dayanması çok zor bir şey biliyorum ama Cem bundan ders alacaktır.
Teşekkür ederim.
Sizi teselli etmek için söylemiyorum gerçekten. Yaşadığı bu pişmanlık onu olgunlaştıracak eminim.
Cem hiç büyümüyor.
Erkan, ne oldu, halloldu mu?
Serbest bıraktılar.
Siz niye dışarıdasınız ya? İçeri girsenize.
Benim bir toplantım var. Gideceğim. Melek Hanım'ı bırakmaya gelmiştim. Görüşürüz.
Hoşça kal, teşekkür ederiz.
Melek. Erkan Bey değil mi o?
Evet, sağ olsun bıraktı bizi.
Niye girmedi içeri?
İşi varmış Ceylan. Hadi gelin.
Ceylan, Tuna içeride mi?
İçeride çalışma odasına gel. Melekçim gel.
Rahatsız ediyorum Tuna ama bir şey konuşmak istedim seninle.
Rica ederim, otursanıza.
Teşekkür ederim, oturmayacağım. Ben Cem adına özür diliyorum senden. Hem özür diliyorum hem de şikayette bulunmadığın için teşekkür ediyorum sana. Cem'in yaptıkları kesinlikle kabul edilebilir değil. Farkındayım. Savunmak da istemiyorum. Mazur göstermek de istemiyorum ama bilmeniz gereken bir şey var. Cem gerçekten böyle bir çocuk değil. Yani hiçbir zaman böyle şeyler yapmadı. Şimdi de nasıl yaptı anlayamıyorum. Hiçbir fikrim yok.
Böyle oluyor işte. Böyle oluyor işte. İnsan bazen kendi çocuğunu bile tanıyamıyor. Üzülme. Oo, senin elinde olan bir şey değil. Sen iyi yetiştirmek için elinden geleni yapmışsındır biliyorum ama işte tek başına bu kadar oluyor demek ki. Şu anki durumun da kolay değil tabii. Ben aslında en çok senin için üzülüyorum. Yani buraya gelmek için o kadar acele ettin ki. Yani sonuçta orada kurulu bir düzenin vardı. Sen bozdun, buraya geldin. Şimdi geri dönmek. O kadar zor olacak ki yani onca iş, onca masraf değil mi?
Anne,
Ama ne yapacaksın işte, başa gelen çekilir.
geri döneceğimizi kim söyledi?
Bu olay seni çok yıpratacak Melek, biliyorum. Sen çok hassassındır, çok kırılgansındır. Ey, şirkettekilerin arkandan konuştuklarını bile bile dolaşamazsın ki ortalarda. Yani bu olaydan sonra sen çalışanların yüzüne bile bakamazsın. Yani bu şekilde geri dönmene o kadar üzülüyorum ki.
Tekrar özür diliyorum senden.
Fırsatları değerlendirmede üstüne yok.
Ha, söylediklerimin hangisi yanlış?
Melekciğim. Sen onun kusuruna bakma, biliyorsun huyunu.
Haksız da sayılmaz Ceylan.
Dozu kaçırdı biraz, sinirleri çok bozuk. Ezgi bir sözünü intihar çıldırttı onu.
Ezgi intihar mı etmiş?
Evet, ilaç içmiş ama kurtardılar hastanede şimdi.
Deniz! Neden açmıyorsun telefonlarımı?
Ya uzak durmaya çalışıyorum. Biraz yardımcı ol Mete.
Ben ayrılamayız, ayrılmayacağız derken sen hala uzaklaşmaya mı çalışıyorsun?
Ya başka çaremiz yok diyorum sana. Bizim yüzümüzden biri öldü. Bizim mutlu olma şansımız yok. Niye anlamıyorsun?
Bizim yüzümüzden mi? Bizim yüzümüzden. Yani suç ikimizin mi?
Nasıl yani sen hiç sorumluluk hissetmiyor musun? Sen ne diyorsun be? Aptal, ben seni korumaya çalışıyordum. Sen kendini bu işten sıyırmaya mı çalışıyorsun?
Bak o tartışmalara benimle hiç girme. Ama beni ortada bırakamayacağını bil. Bak kızım, ben zengin şımarık kızın sıkılınca bırakacağı bir oyuncak falan değilim. Evleneceğiz biz. Bunu o kafana sok.
Mete saçma sapan konuşma, bırak.
Sen benim karım olacaksın.
Ya bırak. Mete tamam acıyor, bırak.
Canının daha da acımasını istemiyorsan bana boyun eğeceksin Deniz.
Tamam Mete, korkuyorum, bırakır mısın?
Kork. Eğer benden ayrılmaya karar verirsen daha çok korkacaksın.
Ya saçmalama Mete, saçmalama. Bak anneme her şeyi anlatırım. Mete anneme her şeyi anlatırım. O gece olan her şeyi anlatırım, bırak.
Anlat.
Anlat. Hatta bağıralım git söyle. Herkese söyle. Babana söyle, abine, hatta polise söyle. Annene söyle. Ama şunu önce bir izle istersen. Bak bakalım burada ne var.
Ne yaptın sen?
Ne yaptım ben? Bana bir geleceğimiz yok dedin. Ben de geleceğimizin anahtarını elime aldım.